Merhabalar arkadaşlar. Bugün Rampage'in yeni modeli Hardy'yi inceleyeceğiz. Kutu gördüğünüz gibi gayet güzel. Kasa biraz ağır. İçini açıp bakalım. Bayağı ağır bir kasa. Köpükler bildiğimiz normal köpük. Kasanın ayakları nikalenj kaplama. Bunu da göstereyim. Şöyle çıkarayım. Böyle. Kasanın ayakları gördüğünüz gibi nikalenj. Kasanın ön tarafı 0,40 santim temper cam ve yan taraflarında da mesh paneller var. Üst tarafta kontrol panelinde power ve reset, bir tane USB 3.0, iki tane USB 2.0, mikrofon ve kulaklık girişleri ve mıknatıslı toz var. Mıknatıslı toz şeyi var. Filtresi var. Kasamızın fanlarına bakalım, açalım renklerine bakalım. Kasamızın fanları Rainbow 12 santim, 3 tane önde bir tane arkada. İstersek üst tarafa 2 tane 12 santim, içeriye de 2 tane daha 12 santim takarak kasamızı 8 tane fanla kullanabiliyoruz. Gayet güzel. Havalandırması gayet güzel mesh panellerden. Şimdi yandaki temper camımızı açıp bakalım içine.
Kasamıza micro ATX ve ATX anakartlar rahatlıkla sığabiliyor. Piyasadaki en büyük ekran kartları rahatlıkla sığabiliyor. Kasamızın ön panel dahil üst taraf 45 santim, ön panel hariç üst panel 40 santim, eni 20,5 santim, yerden yüksekliği 47 santim. Kasa gayet geniş. İstediğiniz gibi içinde hareket edebilirsiniz. Üst tarafa 120-240'lık sıvı soğutmalar takılabilir. Ön tarafa 120-240 360'lık sıvı soğutmalar takılabilir. Onun haricinde arka tarafta 2,5 inçlik iki tane SSD ve hard disk yuvası var. İki tane 3,5 inçlik hard disk yuvası var. Gayet güzel bir kasa, ağır. Sacları gayet güzel. Alanlara hayırlı olsun. İyi günler.